1969 yılında Amerika'daki bir akıl hastanesinin kapısı çalındı. Kapıdaki kişi ürkek ve bitkin bir şekilde kafasının içinde sesler duyduğunu, bu seslerin boşluk ve oyuk gibi sözcükleri tekrar ettiğini ve gibi sesler çıkardığını söyledi. Kısa bir incelemeden geçirilen kişi akıl hastası olduğu gerekçesiyle hastaneye yatırıldı. Ancak yatış işlemlerinin tamamlamasından çok kısa bir süre sonra hasta seslerin tamamen kaybolduğunu ve artık kendini çok daha iyi hissetmeye başladığını söyledi. Hastane görevlileri bu beyanı ciddiye almadılar. Çünkü bir hastanın bu kadar kısa süre içinde iyileşmiş olması mümkün değildi. Dolayısıyla gerçekte hiçbir akıl hastalığı olmayan bu kişiyi hastanede tutmaya ve ona ilaçlar vermeye devam ettiler. Tam 3 hafta boyunca. Nereden biliyorum bu kişinin gerçekte hiçbir akıl hastalığı olmadığını? Çünkü o kişi Stanford Üniversitesi psikoloji profesörü David Rosenhan'dı. O kapıyı çalmasının nedeni ise yürütmekte olduğu bir deneydi. Kendisiyle birlikte 7 diğer arkadaşını sahte hastalar olarak eğitmişti. Bunları Amerika genelindeki farklı akıl hastanelerine göndererek onlardan kendisinin yaptığı şeyi yapmasını istemişti. Hastaneye gideceklerdi, sesler duyduklarını söyleyeceklerdi ve eğer hastaneye yatışları yapılırsa kısa bir süre içinde tüm semptomların geçtiğini söyleyip normal davranacaklardı. Ve bu sırada profesyonel psikolog ve psikiyatristlerin durumu nasıl değerlendirdiklerini gözleyeceklerdi. Bu 8 kafadar bu şekilde toplamda 12 akıl hastanesine yatıp çıktılar. En kısa sürede taburcu edilen sahte hasta 7 gün, en uzun süre hastanede tutulansa 52 gün boyunca hiçbir semptom göstermemesine ve hasta olduğunu inkar etmesine rağmen akıl hastanesinde tutuldu. Üstelik bunlar öyle dandik, ne bileyim en umursamaz bakıcıların falan olduğu yerler değildi. Tamam, bazıları öyleydi ama bir kısmı üst düzey şehir hastaneleriydi. Bir tanesi alanındaki en pahalı özel hastanelerden biriydi. Bu hastanelerde bu 8 sahte hastanın 7'sine şizofreni, sonuncusuna ise manik depresif psikoz, yani bugünkü adıyla bipolar bozukluk tanısı kondu. Ama kritik nokta şu, uzmanların bir tanesi bile bu hastalardan birini bile sahtekar olarak teşhis edemedi. Ama bunların sahtekarlık yaptığını fark eden birileri vardı. Hastanedeki diğer akıl hastaları. Bu 8 kişinin etkileşime geçtiği toplamdaki 118 akıl hastasından tam 35 tanesi bu kişilerin gerçekte hasta olmadığını, ya sahtekarlık yaptıklarını ya da hastaneyi denetlemeye gelen gizli görevliler olduklarını söylediler. Yani uzmanların tespit edemediğini hastalar tespit edebilmişti. 8 hasta toplamda 129 gün boyunca hastanede kaldılar ve bu süreçte kendilerine 2100 adet ilaç verildi. Bu ilaçlar arasında Elavil gibi antidepresyon, Stelazin gibi antipsikoz, Kompazin gibi mide bulantısı ve Torazin gibi duygu durum bozukluğu ilaçları bulunuyordu. Hastalık güya aynı hastalık ama verilen ilaçlar arasında dağlar kadar fark var. Tabii ki sahte hastalar bu ilaçları içmediler ve gizlice tuvalete döktüler. İlginç bir şekilde hastane görevlilerinin hiçbiri hastaların ilaçlarını almadığını ve tuvalete döktüğünü fark etmedi. Daha da fenası bu süre zarfında gözlemciler hasta bakıcıların hastalara küfrettiğini ve hatta onları dövdüklerini gördüler. Ayrıca bakım da yok denecek kadar azdı. Sahte hastaların uzmanlar tarafından tedavi edilme ortalaması günde sadece 7 dakikaydı. Ki o süreye işte hastaneye yatış görüşmeleri, hastane kanadında yapılan ve bütün hastaların katıldığı toplantılar, vaka tanıtım konferansları ve taburcu edilmeden önce yapılan grup seansları falan da dahildi. Yani hepsi teke tek görüşme süresi değildi. Tabii bu çalışmanın sonuçları 1973 yılında Science dergisinde yayınlandığında Bilim camiasına bir bomba gibi düştü. Verilen en yaygın tepki inkardı. Birçok kişi deneyde anlatılanların abartı olduğunu söyledi. Bazıları David Rosenhan'ın kişiliğine saldırdı. Ama bir araştırma ve eğitim hastanesi Rosenhan'a meydan okumayı seçti. Sonraki 3 ay içinde kendi hastanelerine göndereceği sahte hastaları kolaylıkla teşhis edebileceklerini iddia ettiler. Rosenhan bu meydan okumayı kabul etti. Bunun üzerine hastane sonraki 3 ayda kendilerine gelen 193 hastadan 41'inin kesin bir şekilde sahte hasta olduğunu, ek olarak 42 diğer kişidense şüphelendiklerini ilan etti. Rosenhan'ın buna cevabı bilim tarihinin gördüğü belki de en muhteşem trollüğüydü. Rosenhan o 3 ayda hastaneye bir tane bile sahte hasta <laughs> göndermediğini söyledi. Neler oluyor? Psikoloji ve psikiyatri gibi akıl hastalıklarıyla uğraşan bilimler zırvalıyorlar mı?